Evet, şimdi yavaştan projemize başlayabiliriz. Debezium'u açtığınızda boş bir sayfa gelecektir. Şu an bizde aktif çalıştığı için tablomuzu görüyorsunuz. Ama Create Connector diyerek bir connection bağlama kısmına geçiş yapabiliriz. MongoDB, MySQL, Oracle, PostgreSQL Server connection'ımız var. Biz projede PostgreSQL'i seçeceğiz. Next diyoruz. Connection ismini yazabiliriz buraya. Ben PG Sales dedim. Ondan sonra topic prefiximiz var. Yani bizim Kafka topiclerinin, yani Kafka'ya basılmadan önce hangi isimle çağrılmasını istiyorsak onu yazıyoruz buraya. Daha sonra hostname'imizi giriyoruz. PostgreSQL sunucusunun IP adresini, portunu, user ismini ve database'ini ekliyoruz. Burada önemli bir konu, Advanced Properties'in aşağısında bulunan Replication'a gelip decoder'ını PG Output olarak seçmeniz gerekecek. Çünkü eğer seçmezseniz bir hatayla karşılaşıyor olacaksınız. Bu da aslında replikasyonla alakalı bir şeyden kaynaklanıyor. Biz tek sunucuyla çalıştığımız için böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Validate ettiğinizde, ha, tabii ki aynı isimli olduğu için şöyle bakalım. Şunu PG Sales 1 diyelim. Validate dediğimizde validation successful dedi. İsterseniz next deyip işte buradan şemalarını yazabilirsiniz ya da table'larını seçebilirsiniz. Biz burada hemen zaten yazmış olduğu table'ları burada görüyoruz. Burada transform işlemleri var. Topic creation'ı var. Review ve finish'e geldik. Burada zaten bu detaydan da size bahsettim. Finish dediğimizde otomatikman veriyi aktarmış olacağız. Evet, şu an oluştu. İsterseniz şimdi Kafka'dan bir bakalım.